Bak kardeşim gel. Dedim çocuklara ki masalardan artan mezeleri biriktir. Ya arkadaşım bak, dünyanın her tarafında çoluk çocuk açlıktan ölüyor. Kıtlık var. Biz de birbirimizden yarışıyoruz. Sen daha çok ikram verdin, ben daha çok ikram verdim. Aha kardeşim, görünen köy kılavuz istemez. Çek kardeşim böyle. Her gün bunun dört beş katı ürün çöpe gidiyor ya. Yazık günah ya. Benim bu işe bir çözüm bulmam lazım kardeşim. Ben rahatsızım, çok muzdaribim. Hakikaten ya.
Üzücü bir durum abi gerçekten.
Kardeşim ya Gazze'de çocuklar bir tas pirinç alabilmek için birbirlerini eziyorlar. Biz şu nimetleri çöpe döküyoruz ya. Bak görüyor musun şunları bak. Bunların her biri bir maliyet yani. Tamam mı? Bak. Ama ben bu işe bir çözüm bulacağım Yusuf. Dedim ya sana Kasım ayında bir çılgınlık yapacağız. Abi yapacağız. Bunu sadece yiyene vereceğiz yani Yusuf. Yemeyene vermeyeceğiz. Yemeyen bu mezenin parasını da ürün üzerinde ödemek zorunda kalmayacak kardeşim. Yediği ürünün parasını verecek. İkram ikram diyoruz ya. İkram değil kardeşim ya. Bunların hepsi bir maliyet. Bunu yapan bir usta var. Bunu buna dolduran eleman var. Anladın mı? Bunun maaşı var. Ha nedir? Bunu biz minimize ediyoruz. Ürün fiyatına yansıtıyoruz kardeşim. Tamam mı? Ama ben bu işe bir çözüm bulacağım. En güzel şekilde bu israfı önleyecek, bu israfı bitirecek en güzel şekilde çalışmayı yapacağım. Dediğim gibi herkesi ters köşe yapacağız. Benim yanım var mı kardeşim bunları? Veya bir kaba dökün bunları. Bak, sokak hayvanlarına veririz. Belki yerler yani, tamam mı? Bizim köfte menümüz ne kadardı? dört yüz kırk beş liraydı. Biz bunu ne yapıyoruz? Mezeleri atıyoruz, tamam mı? Vermiyoruz. iki yüz doksan beş lira yapıyoruz. Adana menümüz beş yüz elli liraydı, üç yüz elli liraya indiriyoruz. Örneğin kuzu şişimiz dört yüz doksan beş liraya indiriyoruz. Tavuk kanat bak dört yüz kırk beş liraydı, dört yüz yetmiş beş liraydı, iki yüz doksan beş liraya indiriyoruz. Tavuk şiş dört yüz kırk beş liraydı, iki yüz elli liraya indiriyoruz. Bütün ürünlerimizde yaklaşık yüzde otuz, yüzde otuz beşe varan indirimler yapıyoruz. Bunun amacı ne? Kardeşim, hiç kimse yemediği bir ürünün fiyatını ana yemek üzerinden ödemek zorunda kalmayacak. Tamam mı? Herkes yediğinin parasını verecek. Avrupa'da da öyle. Çünkü restorançılıkta masaya gelen hiçbir şey ikram değildir. Ama o ürünün birim maliyeti hesaplanır, bunun üzerine vurulur, bunun üzerine vurulur. Bu bir gerçek yani. Bunu kimse inkar edemez yani. O yüzden biz de aynı şekilde meze fiyatlarımızda ne yapıyoruz? otuz lira, kırk lira, elli lira yapıyoruz kardeşim. Herkes istediğini alıp yiyecek.
Trabzon'da e, devam eden bir işletmeyiz. Tek bir şubesi olan bir işletmeyiz. Biz Trabzon'da böyle ilklere imza atmayı seviyoruz. Şimdi bizim de müzdarip olduğumuz, vatandaşın da müzdarip olduğu, e, günümüz koşullarında, hayat pahalılığında da e, bunların israf olduğunu gördüğümüzden dolayı biz bir şeye dikkat çekmek istedik. Ya bu nedir? Ya şimdi bizler restoran sahipleri olarak birbirimizden yarışıyoruz. Ben daha çok verdim meze, sen daha çok verdin. Ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım. Biz bunun önüne geçmek istiyoruz. Çünkü bizler bir şey şunu söylemek istiyorum. Restoranlarda ikram diye bir şey yok.
Buna özellikle vurgu yapmak istiyorum. Yani bir restoranta girdiğiniz zaman önünüze gelen her şey ücretlidir. Bunu bilmenizi istiyoruz. Ha, önünüze gelen şeylerde birim, yani kar gözetilmez, birim maliyeti hesaplanır, ana yemeğin üzerine vurulur. Burada da biz ne yapıyoruz? E, ana yemeğin fiyatı zaten otomatikmen yukarıya doğru çıkıyor. Biz bunu hem aşağıya indirmek hem de israfın önüne geçmek için böyle bir, Allah nasip ederse Kasım ayında böyle bir çalışma içerisindeyiz ve bu da başarılı olursa bunu on iki ay boyunca devam edeceğiz. Yani ne demek istiyorum ben? Şunu söylemek istiyorum. Kişi yemediği bir ürünün fiyatını ana yemek üzerinden ödemek zorunda kalmayacak. Biz ana yemek fiyatımızı, kar marjımızı minimize edeceğiz, fiyatlarımızı düşüreceğiz. Aynı şekilde de meze fiyatlarımızı da düşüreceğiz. Yani bu ne demek? Kişi istediğini yiyecek. Yani çünkü şöyle, kimi insan hesap ediyor. Yani ne hesap ediyor? Ya belki adam parası yok, belki üç yüz lirası var, dört yüz lirası var. Şimdi dört yüz liralık bir yemeğe niye altı yüz elli lira ödesin? Bizim amacımız bunun önüne geçmek. İnşallah bunu da başaracağız. Çünkü ona göre bir fiyat politikası hazırlıyoruz. Herkes ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla restorantımıza gönül rahatlığıyla gelebilecek, korkmadan ürünlerini yiyebilecek yani. Mesela bir Adana kebabı. Şu anda fiyatı bunun beş yüz elli lira. Bunun yanında da yancılarını veriyoruz. Biz bunu ilk defa da buradan açıklıyorum. Adana menümüzün fiyatını üç yüz elli liraya düşüreceğiz. Meze fiyatlarımızı da otuz lira, kırk lira, elli lira olarak belirleyeceğiz. Biz meze derken de böyle soğan, domates, maydanoz, marul falan değil yani. Bunlar her biri Güneydoğu'ya özel, Hatay bölgesine özel mezelerimiz var yani. Kişi gelecek, ana yemeğini söyleyecek, menüden bakacak, istediği mezeyi sipariş edecek, yediğinin parasını verecek, yemediğinin parasını vermeyecek. Amacımız bu. İlkleri e, yapmayı seven bir işletmeyiz. İnşallah bunu da başaracağız. Burada tek amacımız şu bizim. Burada çöpe giden ürünlerin önüne geçebilmek. Her gün, her akşam çöpe giden mezeleri gördükçe ben kahroluyorum. Dediğim gibi yani biz ana yemek ana yemeklerimizin fiyatlarınızı aşağıya çekiyoruz. Anlatabildim mi? Onun dışındaki olan mezelerimizde yiyen parasını verecek, yemeyen vermeyecek. Bu kadar basit yani.